Merhaba, Ömer Hocam'la birlikteyiz. Grup tarama uygulamaları tamamlandı. İtiraz süreçleri başladı ve ardından bireysel değerlendirmeye hak kazanan öğrenciler açıklanacak. Bundan sonraki süreç ne olacak? Bizi neler bekliyor? Daha doğrusu velilerimizi neler bekliyor? Onun için Ömer Hocam'ı hemen yakalamışken bunları sorayım dedim. Buradan da ayağının tozuyla yurt dışına gidecek. Şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Hocam hoş geldin.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk Yunus Emre Hocam. Kazanan öğrencilerimize hayırlı olsun. Ee, kazanamayan öğrencilerimizin velilerine de buradan böyle bir selam e, göndereyim. Lütfen çocuklarınızı yıpratmayın. Bu bir e, bilim merkezi, evet, bilim sanat merkezi e, ama bunu kazanmak ya da kazanmamak bir e, başlangıç ya da bir son değil. E, o yüzden kazandı, kazanamadı çok da değerlendirmeyin. Çok da öyle elzem bir şey olarak da düşünmeyin. E, önce bununla başlamak istiyorum. Çünkü kendini yıpratan, böyle sosyal medyada görüyorum, e, e, bizimki kazanamadı diye böyle bir hayıflanan şey yapan, şimdi o çocuğa yansıması farklı şekilde olabilir. Kendi içinizde konuşurken çocuğun bunu duyması, kendini e, bir e, özgüven kaybı yaşaması gibi şeyler söz konusu olabilir. O yüzden öncelikli olarak e, kazanamayanlara buradan özellikle selam gönderiyorum ki çocuklarınızı yıpratmayın diye.
Bir de, bir de şöyle bir durum var değil mi? Çok küçük e, puan farklarıyla, yani kontenjan nedeniyle ortalama bayağı yüksek.
Evet, evet. Sınırda kalan, evet, çok fazla öğrenci var.
Yani bu bireysel değerlendirmeye hak kazanamayan öğrenciler de aslında oldukça başarılı olabilir.
Tabii yani bu zaten şöyle e, anlık psikolojik bir şey de etkilemiş olabilir. Yani böyle e, rehberlik araştırma merkezinden e, üstün tanılı olup da bu sınavı kazanamayan öğrencilerim de oldu Bilim Sanat Merkezi sınavlarını. Bir, birinci şey anne baba olarak çocuklarımızı desteklemeye devam etmek. O noktaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Kazananları ve kazanamayanları ayrı bir süreç bekliyor.
Evet.
Hangisinden başlayalım? Mesela kazananlar ne yapacak?
E, kazananlar bundan sonra e, bireysel değerlendirme üç Haziran'da bir belge verecek okul müdürlükleri. E, on üç Haziran'dan on iki Ağustos'a kadar uzun bir süre var. üç ay boyunca yaz tatilinde herhangi bir güne randevu verilecek. O randevu gününde Rehberlik Araştırma Merkezi personelince uygulanacak zeka testine, şimdi mülakat deyince insanlar böyle standart yetişkinlerin girdiği bir mülakat anlıyor. Sözlü bir şeyler sorulacak, cevaplanacak falan, öyle bir şey değil. E, tamamen zeka testinin uygulandığı bir süreçten bahsediyoruz. E, tabii Rehberlik Araştırma Merkezi'ndeki e, uzmanlar uyguluyor.
Uzmanlar uygulayacak tabii.
Orada çalışan personel uyguluyor bu zeka testini. E, zeka testi sonucuna göre de e, on dokuz Ağustos'ta sonuçlar açıklanıyor ve sonraki haftada artık Bilim Sanat Merkezi'ne kayıt yapmaya başlıyorlar. Kazanan öğrenciler için böyle bir süreç söz konusu.
Tabii müzik yeteneği, resim yeteneği hepsi ayrı. Genel zihinsel.
Genel yetenek için ko- konuştum ben. E, tabii resim ve e, yani görsel sanatlar ve müzik alanında da e, Bilim Sanat Merkezi'nde çalışan müzik ve resim öğretmenleri tarafından oluşturulmuş e, uzman kadro tarafından bir e, değerlendirmeye tabi tutuluyorlar. Değerlendirmeyi kazanan öğrencilerimiz de Bilim Sanat Merkezi resim ya da müzik alanında eğitim almaya başlıyorlar.
Evet. Tabii ben müzik ve resim alanında da ayrıca uzmanlarla bir röportaj yapmayı düşünüyorum. Biz şimdi genel zihinsel yetenek alanını konuştuk. Bir de bunun haricinde küçük puan farklarıyla kazanamadığını düşünen öğrenciler var. Onlara ne tavsiye edersin?
E, şimdi kazanamayan öğrenciler için öncelikle bir şey yolu var zaten, itiraz yolu var. E, itiraz yolu nasıl? Ya okulları aracılığıyla ya da elden İl Milli Eğitim Müdürlüğü Özel Eğitim Rehberlik Bölümüne bir dilekçe verecekler ve itiraz edecekler. İtiraz neticelendikten sonra on altı ile yirmi üç Mayıs tarihleri arasında itirazlar oluyor. Sonraki haftada değerlendirilip sonuçlar açıklanıyor. İtirazı haklı görülen e, öğrenciler kazanan öğrencilerle birlikte bireysel değerlendirmeye hak kazanmış şekilde devam ediyorlar. E, itirazı geçersiz sayılanlarsa yine kazanamayan öğrenci olarak devam ediyor. E, bir, iki, üçüncü sınıfta olup da kazanamayan öğrenciler seneye tekrar başvuru yapmak üzere hakları saklı kalabiliyor.
Evet.
Öğretmenlere aday gösterdiği takdirde tabii ki. E, ama dördüncü sınıftaki öğrenci beşinci sınıfa geçeceği için beşinci sınıflarla alakalı da şu an bakanlığın öyle bir opsiyonu da olmadığı için, yani beşinci sınıflar e, uzun bir süredir e, Bilim Sanat Merkezi sınavlarına alınmıyor. Yani bir, iki, üçüncü sınıflar alınıyordu hatta e, sadece. Ama geçen sene pandemiden ötürü üçüncü sınıftakiler çocuklar dörde geçtiler ve başvuru yapamadıkları için onlara da şans tanınmıştı. Belki seneye dördüncü sınıflara da bu şans tanınmaya da bilir. Çünkü uzun zaman dediğim gibi bir, iki, üçüncü sınıflara tanınmıştı bu hak.
Hı hı.
Bu sene dördüncü sınıfa geçecek çocuklara da tanınmaya da bilir, tanınabilir. Bu bakanlığın tabii ki çıkaracağı bir karar. Ama şu an için seneye şu an birinci ve ikinci sınıfta olanların hakları saklı bir şekilde öğretmenlere aday göstermesi şeklinde halinde seneye de Bilim Sanat Merkezi sınavlarına aday gösterilebilirler.
Çok teşekkürler. Bu arada Bilsemler nedir?
Teşekkür ederim.
Seçme süreci nasıldır? Daha önceki videolarımız var. Onları izleyebilirsiniz. Şimdiden hayırlı yolculuk. Çikolata bekleriz.
<laughs> Teşekkür ederim. Herkese selamlar.
Görüşmek üzere.